Gelmedi.
Berat çok fenayım.
Ses gelmedi, ses gelmedi abi.
TikTok'un kralı Berat diyecek dedim işte.
Duymadı. Abi müziksiz oldu ya, o esnada ben konuştum, olmadı.
Ya yaptım ya Berat, başlatma müziğine. Koy, yaptım bence. Bak sen buraları bir görsen. Şuraya bak.
Ya bir şey olmaz, yenisini alırsın.
Ben ben öyle öyle geldim bir yerlere. Ne diyoruz şimdi, ne yapıyoruz? Cezamız ne?
Arkadaşlar daha kaç dakika var yarışmamızın bitmesine? yirmi dört dakika, daha dört tane daha ceza yapabiliriz. Ee, <clears throat> cezayı biz belirleyeceğiz bu sefer, sıra bizde. Az önce sen belirledin.
Hadi belirle. Tamam ama hızlı belirle. Çok uzun benim belirleme.
Tamam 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 tamam. Ee, ne yapalım ne yapalım ne yapalım arkadaşlar, ne yapalım? Ceza ne olsun?
Bak bak Berat Berat. En çok hediye atan kişinin adını yazalım.
En çok hediye atan kişinin adını alnımıza yazacağız.
Kabul.
Abi zaten senin alnın geniştir. İstiyorsan altta da bir B L F C yazalım.
Ne alaka?
Ya alaka. İçinden geldi söyledim.
Benim geniş yerlerim var. Ben yazacak yer bulurum. Başlat. Başlat. Arkadaşlar en çok hediye atan kişinin ismi alnına yazılıyor Berat'ın. Berat düşmanları. Berat düşmanları.
Arkadaşlar baskın yedik, baskın yedik ama yılmayacağız. Şu an şu an elli tane adam gelmiş şikayete ama ben burada Taha'yla uğraşıyorum.
Arkadaşlar Ayvaz teşekkürler.
Arkadaşlar vermeyelim. En çok hediye atan destekçimin ismini Taha'nın burasına yazacağım.
En çok hediye atan ismi Berat'ın alnında arkadaşlar.
Ekran kaydı alın. B L F C paylaşın da.
Kazanırsam.
Şu an en çok hediye atan kim görünüyor? Bir saniye hemen bakacağım. Hasan Alpay görünüyor bende. Ercan Keskin görünüyor.
Give me, give me more, give me, give me, give me more, give me, give me.
Ercan Keskin şu an zirvede. Ercan Keskin. Arkadaşlar bastırın. üç bin iki yüz kişiyiz. Ekrana çift çift tıklayın. Bu cezayı da Taha'ya biz verelim.
Alanı alırım garanti demiş. Tamam işte Berat'ın alnına.
Kava Bey teşekkür ederiz. Ercan Keskin teşekkür ederiz.
Arkadaşlar en çok hediye atan Berat'ın alnına yazdırıyor yazıyı.
Arkadaşlar benim alnım küçüktür.
Berat heyecana gelme bak.
Aman. Şapka ver. Aynen. Şapka ver alnımı görmesinler.
Bütün, bütün herkes ki orada ne oldu?
Ya, anlayayım.
Öyle bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar bastırın. En çok hediye atan bir kralın ismini yazacağım.
Sen çok oyun bozucusun aşkım.
Arkadaşlar yeniyim ya. Ekrana tıklayın da yeniyim yani Berat'ı. Hadi. Bak iki tane o yendi, iki tane biz yendik.
Benim alnım yok arkadaşlar.
Şu an berabereyiz.
<laughs> Licex bastırın arkadaşlar.
Beni yenersen başa baş oluyor.
B L F C ile bastırın.
Yok geçmiş oluyorum. Şu an başa başız.
Alacağız. Şu an başa başız arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Şu an başa başız Berat'cığım.
Daha kaçıncı sırada?
Şu anda iki sen yendin, iki ben yendim.
Bence Özcan abi adını yazdırır bakalım.
Özcan abi, Ercan Keskin, Çektar İpek. Şu an üçünün ismi ismi var burada.
Ben onum, sen dokuzsun.
Arkadaşlar bastırın, herkes bastırsın. En çok hediye atan bir kişinin ismini direkt Taha'nın alnına yazacağız. Çok şekil duracak. Mük.
Emin olun, bana güvenin.
Arkadaşlar Berat'ın alnına ismini yazmak isteyen varsa arkadaşlar Berat'ın alnına bana bir şey mi yaptı?
Adamsın Licex demişler. Kralsınız kral. Allah'ınıza kurban. Üf. Bunun üstüne gözlük efsanesin. Filiz.
Bana nerede?
Teşekkür ederiz Filiz. Royal Class teşekkür ederiz.
Ha.
Arkadaşlar en çok hediye atan ismi Özcan. Şu an Özcan birinci sırada.
Erhan teşekkür ederim. Erhan
Erhan
Özcan birinciliği kimse vermiyor.
teşekkürler. Erhan teşekkürler müzik kutusu için.
Üf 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 üf. Kimden geldi onlar?
Kerem yetmiş iki.
Kerem yetmiş iki zirveye ismini yazdırdı.
Oo, endoplazmik retikulum burada.
Endoplazmatik geldiyse o ismi yazarız biz.
O ismi yazdırdı.
Arkadaşlar Berat'ın alnına ismini yazdırmak isteyen varsa
Endoplazmatik abi iki aydır yoksun, bir tane unicorn yakışır, ismi yazacağız. Bir de tamamı güzeldir ha kral.
Cezalı yarış abi. Alında yazılan isim.
Cezalı yarış arkadaşlar. Özcan abiden bir konfeti daha geldi.
yayınlandım onun
Bir konfeti daha geldi. Bütün dostlarım bugün burada.
Erhan Kabasakal teşekkür ederim.
Hepiniz şeref verdiniz.
Arkadaşlar iki dakika otuz üç saniye var.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Berat'ın alnına ismini yazdırmak isteyenler, Berat'ın alnına ismini yazdırmak isteyenler.
Bir. Özcan abi teşekkür ederim. Özcan abi şu an birinci sıraya girdi. Özcan abi birinci sırada. Son iki dakika kaldı arkadaşlar. Bastırın. Kerem abiden bir para yağmuru. Benjamin geldi. Evet arkadaşlar. Ee, şu an Kerem abi, Kerem abi zirvede görünüyor. Özcan abi zirvede görünüyor. Arkadaşlar bir unicorn'u çakın, ismi yazdıralım hemen.
Erhan teşekkürler.
Kız atıyor arkadan. Yok arkadaşlar kız atmaz ya.
Ali Mahmut Uysal
Bakmayın ben,
teşekkürler.
teşekkürler.
ben ona takılıyorum, o atmaz.
Hediyeniz için teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar hediyesi olmayanlar ekrana tıklasın. Tıklayın. Buna bir unicorn gelse bizi yener.
Arkadaşlar Berat'ın alnına ismini yazdırmak isteyen yok mu?
Bir unicorn gelse yener.
Berat'ın alnına ismini yazdırmak isteyen yok mu?
B L F C bastırın.
Ben Berat'ın alnına altın harflerle ismimi yazmak istiyorum diyen yok mu?
Kazanmamız lazım.
Ha?
Yok mu?
Ya ben kime ne yapmışım?
Vardır.
Hepsini seviye ya. Ben kime ne yapmışım?
Vardır.
Arkadaşlar bastırın, alacağız.
Berat, Nilüfer'le ilgili bir şey olmuş.
Endoplazmatik.
Berat ne olmuş Nilüfer'e?
Neredesin endoplazmatik? Fakçi teşekkür ederim. Buradan bütün dostlarıma selam olsun. Beni izleyen herkese selam olsun.
Yine duymuyor lan bu.
Tek tek isminizi okuyamıyorum.
Berat!
Cansınız.
Berat.
Rüzgar teşekkür ederiz.
Bu e?
He?
Nilüfer'e ne olmuş? Nilüfer'e bir şey olmuş.
E, Nilüfer sevgilisiyle ayrılmış. Şu an çok şiddetli bir dönem geçiriyor. Sonra konuşuruz. Arkadaşlar vurun gelsin.
Nilüfer'in sevgilisi kim? <laughs> Nilüfer'in sevgilisi kim?
Ya başlatma Nilüfer'den lo. Hele dur birazdan konuşuruz.
Şş, bak hele Hebele ile görüşüyor musun?
Evet evet herkese görüşüyorum. Bastırdılar. B L F C bastırdılar.
Teşekkürler. Mehmet Rüştü Bilir teşekkürler.
Dostlar bastırdılar. Bırakmayalım.
Mehmet teşekkür ediyorum.
Kim var burada? Kim var? Kim var? Kim var?
Mehmet Rüştü Bilir teşekkürler.
Arkadaşlar geliyorlar. B L F C.
Mehmet hadi be.
Son yirmi saniye arkadaşlar.
Mehmet be.
Son yirmi saniye arkadaşlar. Bastırın. Son yirmi saniye.
Arkadaşlar en çok hediye atan alnına yazılacak Berat'ın.
Vermeyelim. B L F C parçalayın.
Yenmem lazım.
Kız atacak ona demişler, kız açtan öyle.
Hadi vurun arkadaşlar.
Arkadaşlar bastırın, parçalayın.
Bu kadar mıyız ya?
Vermeyin. Bütün dostlardan ricamdır.
Mehmet!
Yapıştırın, vermeyin.
Mehmet.
Alnımız olmamış okul tahtası arkadaşlar yarıştı.
Yaparsın be. Mehmet yaparsın be.
Daha seni yeneceğiz.
Mehmet yaparsın be.
Sus. Valla seni yeneceğiz.
Mehmet yaparsın be.
Bak gör. Arkadaşlar aramızda dört K var. Son on saniye. Son on saniye arkadaşlar bastırın. Son saniyeler. B R F C bastır. Çift çift tıkla. Arkadaşlar öne geçtiler. üç K, üç K ile öne geçtiler. B R F'ler öne geçtiler.
Göksel Pişkin!
Ben Göksel'in ismini yazmam. Göksel abi, Göksel abi hile yapıyor. Onu girmemesi lazım. Evet. Ben Göksel'i hayatta yazmam. Çünkü bir saniye.
Ya ne oldu?
Arkadaşlar üç tane ben yendim. İki tane Berat yendi.
Abi Göksel abi sayılmıyor. Göksel abi sayılmıyor.
Ha öyle bir şey yok.
Göksel abi sayılmıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu nasıl mızmızlıktır? Bak görüyorsun.
Hayır hayır Göksel abi sayılmıyor. Göksel abi çünkü sen de
Öyle bir şey yok. Ya bana ne, sen de Cem abinin yanındasın.
arkadaşım, ben de arkadaşım. Ama ben Cem abinin ismini sana anlayalsam ayıp olur. Ha sen de Göksel'in yanındasın.
Hiç yazma.
Hoş olmaz.
E, yo öyle bir şey yok.
Cem abi konuşsun. Bir saniye, adalet terazisi burada.
Yazacaksın. Hayır, ceza o.
Cem abi konuşsun.
Ya ceza o.
Adalet terazisi. O ne dese o.
Ne?
Göksel abi ayıp olmaz abi. Mesela biz dostuz.
Olmaz, ben ben yine
Ya ne alakası var?
He.
Cem abi
benimkini
Bak
cezalı yarış yaptı.
yazdırsa
Cem abi, bak
Ne?
kabul etmiyor.
Cem abi isteseydi o da atardı yemin ederim.
İsteseydi spor arabaya atar diyeceğim
Ya atsın.
He, Cem abi sen
abi burada. Yazmaz.
Yok yok, ben ben yazdırmazdım sahaya.
konuşsan hak konuşsan abi.
Benim arkadaşım ben yaz.
Evet, Göksel abinin Göksel abinin inisiyatifine bırakıyoruz.
Abi ben abi ben yazdırıyorum. Berat cezanı yap. Yan çizme Berat.
Göksel Pişkin. Abi yok, Göksel abi bizim mahalle çocuğumuzdur,
Oh oh canıma da
O zaman o zaman bir dakika.
dostumuzdur. Böyle şey olur ya.
O zaman e, Göksel izin veriyorsa Mehmet Rüştü Bilir yaz o zaman. Mehmet yaz.
Abi yok yok. Bak burada bir kere şike var.
Mina yazmak istiyor musun?
Çal hakkı çamur hakkı denen bir şey var.
Olmaz. Ya sana ne, benim destekçim istediğini atar.
İkinci haklar.
Ama ama sana ne?
Hayır abim abi biz de istesek yanlış anlama seni soğuk ederiz.
Arkadaşlar nasıl yan çiziyor görüyorsunuz.
Kur'an ağzını açma Cem abi spor araba atardı.
Olmaz.
Yazıklar olsun.
Atsın. Atsın bana ne?
Ayıptır ayıptır abi. Göksel abi ama biz ona abi diyoruz ya.
Ya alsın benim destekçim. Ya aldığım hediyeyi sen nasıl oradan geldi buradan geldi diye yazdırıyorsun.
Burada on kişi oturmuşuz diyoruz Göksel abi ya.
Berat yapma Allah aşkına. Ya sen böyle şeyler yapınca insanların seninle kavga etmesine hak veriyorum yani.
Ayıptır abi. Abi kavga etsinler. Göksel abi hoş değil. Azat sen de konuş. Ferhat sen de konuş. Haktır.
Ya adam hediye atıyor, cezanın ne olduğunu biliyor.
Yok olmaz.
Buraya Göksel yazacağım bir.
Abi olmaz.
Göksel demek ki bunu istiyormuş.
Ama Göksel bunu istiyormuş
Yine caiz değil.
Abi dinen,
demek ki.
Sen bana diyor ben
Göksel
dinen bile
bilmiyorum.
demek ki bunu istiyormuş ama.
haramdır böyle bir şey. Göksel abinin ismini burada Göksel abi de yazmasın.
Ama ama o zaman girmeyeceğim Berat.
Bak bir saniye versene.
Yapmıyorsan girmeyeceğim.
Diyor ben bilmiyorum seni orada olduğunu.
Bak bak Göksel abi ne demiş biliyorsun abi.
Göksel abi çok ayıp ettin bize.
Göksel abi ne demiş biliyorsun abi.
E
Demiş ki ben muhabbeti bilmiyordum yemin ederim.
ama ama Mehmet Rüştü Bilir de attı hediye. O diyor ki ben attım şu anda diyor. E, yazsın o zaman beni yazsın diyor.
Yok. O isim de çok.
Abi Mehmet'in ismini avucuma yazacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Benim ismimi yazsan olur mu?
Ama öyle konu öyle konuşmadık ama Berat, öyle konuşmadık.
Abi yok. Şimdi bak hak olarak kötü bir şey.
Ben kafamı suya soktum ama.
Ne abi?
Ben kafamı suya soktum. Be, e, Berat TikTok'un kralı dedim. Sen yan çizersen olmaz.
Abi ne güzel. Keşke ben de kafamı suya soksam abi. Göksel abinin ismi ayıp değil. Mahallede millet ona dayı diyor.
Ya konu o değil. Konu benim yarışma. Konu benim e, yarışmam.
Kafamız olmuş okul tahtası abi.
Şu an yarışmamda bana hediye geldi mi? Sen şu an Serbest Hoca'nın sana yaptığı gibi yan çiziyorsun. Sana yakışıyor mu?
Abi serbest hocadan öğrendim. <laughs> Çamur hakkı diye bir şey var.
Bak burada iki buçuk K var. Orada da kaç K var?
Abi TikTok'tan çamur hakkı var.
Bu insanlara sor. Bu insanlara sor. Sana yakışıyor mu?
Abi bekle ben sana anlatayım. Ya bu Nilüfer meselesini sen bahsettin de.
Konuyu değiştirme.
Ya <laughs>
Konuyu değiştirme. Berat'cığım konuyu Beymen'e, Vakko'ya geçme. Buraya o zaman Taha yaz.
yanlış anlama, ben senin ismini yüreğim.
Mızlama ama bak mızmızlamak yok. Bak herkes ayıp yaptı diyor.
Taha. Taha bir saniye Taha. Seni kırmayacağım babam.
Ha, ha.
Kırmayacağım. Azat üç üç bardak daha su getir içeyim.
Mehmet Güzel teşekkürler.
Ne yapacağım?
üç bardak su daha iç.
Hayır ya.
<laughs>
Vallahi bak şu an zaman kaybettiriyorsun bize. on beş dakika var.
Yok yok Taha'nın ismini yazacağız da. Kalem var abi.
Ya aynen ya. Bu niye böyle yan çiziyor? Bu böyle değildi.
Oraya kadar gelirim, kalem getiririm ben.
Valla sen getirirsin, hiç şüphem yok. Zaten sen de beğenirsen sen ara İstanbul'dan kaçayım.
Hayır, sen benim hiç cezadan kaçtığımı, sözümden döndüğümü gördün mü?
Yok. Sen hayatta dönmemişsin. Ben zaten hiç dönmem abi.
E sen niye dönüyorsun o zaman bana?
İnsan söz verdi sen yapar ya.
Sen de değişmişsin. Sen de dön.
Ayıp değil mi ya?
O sil çıkmaz o.
Abi bu bak buna yazsam çıkmaz, buna koluma yazsam çıkmasın, bir ömür böyle gezerim ben. Bir şey olmaz.
Çıkar çıkar o çıkar çıkar.
Çıkar çıkar.
Çıkar
Çıkmıyor çıkmıyor.
Vallahi çıkmaz.
oraya yazma lütfen Berat.
Yok sana gel buraya hele gel.
Berat o neyle çıkacağını ben sana söylerim.
Oğlum ben bir saniye.
O niye karışıyor? Sen niye karışıyorsun?
Niye karışıyor?
Bir saniye siz sus sus kaçma, ayıp düşmeyin.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman cezayı niye kabul ediyorsun?
Ayıp düşmeyin. Bir saniye. Ulan benim kafam olmuş okul tahtası.
Cezayı niye?
Sen oradan konuş, sen yaz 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 yaz.
Ay, onunla alakası yok. Cezayı niye kabul ediyorsun o zaman?
Canım benim, canım benim.
Abi ben burama bedel yazayım, ikimiz de kurtulalım. Ben buraya bedel yazacağım.
Yiğit olsan sen.
Ama öyle konuşmadık. Cezamız o değildi.
Abi bedel bedel. En iyisi bedel bedel abi.
Hayır.
Tebeşir olsan bana yazamazsın sen.
Hayır.
Sen tebeşir olsan bana yazamazsın.
Hayır. Hayır.
Ben bir tahta olsam bile en azından öğretiyorum insanlara. En azından git kendi bir kalem al da yazmayı, yaz, yazmayı öğren. Ee, konuşmadım. Sinirlendim şu anda.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Berat cezanı yapar mısın? Bak zaman kaybettiriyorsun bize. Hayır ya. Oraya demedik.
Berat.
Alnına dedik. Alnına dedik. Mina dur.
Kalk oradan git. Arkadaki çıksın. Şeytan.
<laughs> Pabucuna ters giydir.
Yazmıyor valla.
Kalem de yazmıyor.
Valla kalem de yaz.
Abi Kur'an kalem mürekkep bitti. <laughs>
Cem abi aşk olsun Cem abi ya. Size yakışıyor mu böyle yapmak?
Yemin edeyim yazmıyor.
Abi bak buraya yazıyor, yemin ediyorum. Kalem seni görünce yazmıyor.
Bu yaştan sonra kafamızı okul tahtasıyla yapmadın. Taha bilmiyorum bu cezayı nereden bulduysan ya. Biz eskiden bunları bir godak millete yapıyorduk.
Bak görüyor musun? Bak görüyor musun? Görüyor musun?
Kur'an olmuyor. Ben buraya yazıyorum bekle.
Yanaklarına yap. Buraya tar buraya yap.
Hayır hayır değiştirme Mina, değiştirme. Bence de.
Başka bir ceza versin.
Aa yazdı dur.
Ha yaz yaz bakayım.
Oraya.
Buraya yazıyor buraya yazmıyor.
Ha oraya oraya.
Hayır terlemişim ondan olabilir mi?
Ondandır ondan.
Tacım gözeneklerim kapanmış.
Hadi yazıyor musun?
Kur'an olmuyor ya. Devamı gelmiyor.
Şeye yaz, yanara yaz.
Bak burada Licex var burada da Taha olsun bekle.
Heh.
Oğlum yazmıyor yemin ederim kalem bu kızı görünce yazmıyor ya kızın sesi gelmesin.
E, evde başka kalem yok mu ya?
Abi onun sesi gelince olmuyor dur.
İki tane var aynıdır, o da yazıyor.
Abi yemin ederim yok ya. Taha bekle ben buraya yazayım.
Cem abi başka kalem versene.
Başka bir ceza versin.
Taha kral yazacağım daha neyse.
Ya kola istemiyorum ya ben. Vallahi kola istemiyorum Berat.
Üf üf üf. Bigo'da böyle ceza yok ya.
Ya Berat olmadı ya. Berat olmadı ya.
Abi haritada yok böyle ceza ya.
Ben git götürüyorum.
Berat olmadı.
Maşallah oğlum silmeyesiniz ha ben yapınca.
Berat olmadı.
Bak Fero sizi uyarıyorum. Suya muya suya suya
Polat abi, Polat abi devamı var Polat abi.
Aşk olsun. Ben bozuluyorum şu an.
muya gidersek bile silinmesin.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Taha'cığım zaman kaybı zaman kaybı hadi. Ceza ne olsun bir dahakine?
Görüyorsunuz. Vallahi bak olmaz. Hayır ben ben öyle şey istemiyorum. Bak cezanı yap Berat lütfen.
Yalanın batsın yalancı.
Ama kafa dedik, sen koluna yazıyorsun. Alnına yaz.
Abi yemin ederim yazmıyor. Yemin ettim daha Müslüman değilsin ya Ramazan Ramazan Kur'an yaz.
Bas bakayım.
Bak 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 yemin ederim.
Çıkar şeyi. Çıkar şeyi.
Bak.
Şu şapkayı çıkar bir.
Bak bak bu kadar yeter sana bak.
Tamam bir dakika bir dakika tamam.
Bak ben beyaz oluyor görüyorsun.
O zaman şey yap. O zaman Berat bir şey söyleyeceğim. Kür biliyorsun. Berat bir şey söyleyeceğim.
Ha kıpkırmızı da oldu.
O zaman sen de kovaya kafa. O zaman sen de kovaya kafanı sok TikTok'un kralı Taha de.
Yo yo ta zaten sen bak burada söyleyeyim TikTok kralıysan ama bunu kimse inkar edemez.
Aa öyle olmaz vallahi ya.
Tamamdır. Ee, o da elli tane ceza denetim lo.
Aa, yo hayır hiç yapmadın ama sen.
Ben gideyim.
Vallahi yap. Tamam cezalı yapmayalım o zaman. Konuşalım. Sen dönüyorsun cezandan. Vallahi konuşalım. Yapmayalım cezalı.
Süremiz mi doldu ta? <laughs>
Süremiz daha on iki dakika var. Sen böyle yapıyorsun. Şunu diye bitmişti.
Ha bak çıkmıyor da ha.
üç tane. Tamam boş ver. Konuşalım biz sohbet edelim. Vallahi sonra ben
Vallahi terledim ya.